Yallah şoför yallah, ne bekliyorsun? Yallah
Evet, ücreti veremeyenler bir zahmet. Abi şuradan bir operasyon bölgesi uzatır mısın?
Tamam koçum, ben verdim ikimizin yerine. Zaten son durak orası, merak etme.
Ya operasyona da dolmuşla gidiyoruz, bu ne biçim iş ya?
Ya canım bu bölümün bütçesi de bu kadar canım, idare ediver ya.
E, abi e, Aras nerede?
He. Aras mı? E, yanımda canım, görmüyor musun?
He ya burada mıydın Aras abi? Poşu takmışsın ya, tanıyamadım. <laughs>
<laughs> Şimdi bozma canım onu, o bont havalarında şimdi.
E, süper kamuflaj olmuş, hiç tanınmıyor vallahi.
<laughs> Kamuflaj bont. <laughs> Aras, ya diyorum ki akşam operasyondan sonra Taksim'e gidelim ha. seksenler gecesi varmış, sen seversin.
Bir saat sonra hava kararacak.
Hava mı kararacak? Kararsın canım. Annem merak mı edecek seni hava kararınca? <laughs>
E, iyi daha iyi abi, magazinciler uzaktan seni tanıyamaz, çekemezler ya.
Evet evet, çekemezler, doğru.
O kadar emin olma. Bu herifler analarının gözü. Benim geleceğimi tahmin ediyorlardır.
Ya Aras şimdi bırak bu ayakları ya.
Havalara bak, havalara.
Havalara bak ya. <laughs> Allah ya.
Ya abi kıza bak, kıza bak.
Of, Aras Aras kıza bak lan.
Uf.
Uf yavrum be. <laughs>
Hemen de atlıyor.
Tabii ki de operasyondaysa tabii kızlara hasret kaldı. <laughs>
Seni gidi sen sıfır sıfır yedi.
Ha, ulan Aras alem adam bu ya. <laughs> Bak lan önüne.
Yoldadır evleri çay üstünde.